Düzce Valisi Cevdet Atay ve beraberindeki heyet kent merkezindeki işyerlerini denetleyerek vatandaşları sosyal mesafe kurallarına uymaları konusunda uyardı. Sokaklardaki vatandaşlarla da sohbet eden Vali Atay, maske ve sosyal mesafe kuralına uyulması konusunda uyarıda bulundu. Tedbirlere uyulmasının önemine işaret eden Vali Atay, çocuklara maske dağıttı. Vali Atay, denetimin ardından gazetecilere yaptığı açıklamada, koronavirüsten korunmanın tek yolunun maske takmak ve sosyal mesafeli sosyal yaşama uymak olduğunu dile getirdi.
Gördüğüm kadarıyla yani sağ olsun Düzcelilere tekrar teşekkür ediyorum. Herkes uymaya çalışıyor. Bu fedakarlık gerektiriyor. Şimdi çok kolay değil maske takmak. Dönercileri görüyorsunuz. Adam sıcağın başında, fırıncıları görüyorsunuz. O insanlar takıyor. Lütfen sokaktaki insanlar da bizim kendilerini ikaz etmeden, kendilerine herhangi bir yaptırım uygulamadan lütfen maskeyi taksınlar. Çünkü bu başa gelince anlaşılıyor. Başa gelmeden bu hastalığa kapılan insanlar bunun ne kadar kötü olduğunu anlatıyorlar. Bizim önümüzde bir seçeneğimiz var. Yakalanmamak. Onun da çaresi maske. Mesafeli duracağız. Temizliğe dikkat edeceğiz. Yapacağımız tek şey bu. Alacağımız kurallar bunlar. Ben bu kurallara uyduğumuz zaman sonun iyi olacağına inananlardan tüm Düzce'ye teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.